İsmim Nermin Sena Özger. Ee, endüstriyel tasarım eğitimi aldım. Daha sonrasında tasarım çalışmaları alanında e, yüksek lisansımı tamamladım. Ve daha sonra şimdi de sanat ve tasarım alanında doktoramı yürütüyorum. Tez aşamasındayım. Ee, dalış eğitmenliği yapıyorum. on beş senedir tüplü dalışla ilgileniyorum. Aynı zamanda yelkenciyim. yirmi yedi senedir yelken yapıyorum. Kaptanlık yapıyorum bir yandan da. Ee, gözümü açtığımdan beri sudayım. <laughs> Hep kendimi denizle bir bütün olarak tanımladım. Ee, benim evim de deniz oldu. Gelişimimin en büyük parçası da hep denizle alakalı oldu ve hep denizle ilgili çalışırken buldum kendimi en sonunda. Yani eğitimini aldığım endüstriyel tasarımın endüstriyel kısmı ile ilgili hep bir derdim oldu. Çünkü bu kadar endüstriyelleşmenin, bu kadar hızlı tüketimin olması ve hızlı tüketime yönelik bir şeyler yapmak beni hep çok rahatsız etti. Bunun sebebini de şimdi artık şu anki yaşamımla birlikte dönüp bir bakınca denizden uzaklaşmak, hani denizin koşulsuzca ve olduğu gibi olduğu kadar sarıp sarmalamasıyla alakalı olduğunu görüyorum. Hmm, su altında tüplü dalış yapıyorum ve hep böyle içimde bir merak vardı. Biz neden dalıyoruz? Yani insanlar neden bu kadar tüplü dalışla ilgileniyor? Ee, dünyanın neredeyse keşfedilmemiş, ayak basılmamış bir yeri kalmamışken denizlerin, okyanusların hala yüzde yetmişinden fazlasını aslında bilmiyoruz. Çok küçük bir kısmı e, keşfedilmiş durumda. Dolayısıyla bu merak duygusunun bizde neler uyandırdığını hep çok merak ettim. Bunun üzerine gittim aslında. Su altında bir demo arkeopark tasarladım daha önce ve orada hiç dalış yapmamış insanları daldıkları zaman işte psikolojik olarak nasıl etkilendiklerini ve bilişsel beceriler anlamında nasıl etkilendiklerini ölçen bir takım testler yaptım. Yani merakımı hep bir dayanağa e, mutlaka dokundurarak ilerletmek istedim ve şunu gördüm çalışmaların sonunda. Dalış yapmak bize gerçekten iyi geliyor. Çünkü suyun altındaki o sarıp sarmalanma hissini yaşayabileceğimiz teknolojiden de uzak başka hiçbir alan yok karada. Dolayısıyla kurtuluş suda. <laughs> Bence bunun için İzmir'den daha uygun bir yer olamazdı. Bir de teması özellikle çok e, çağrı uyandıran bir tema, suya bakmak. Çünkü biz İzmir'de her gün suya bakıyoruz aslında. E, deniz ulaşımını kullanıyoruz, mutlaka deniz kenarında buluşuyoruz. Yani bütün hayatımız, günlük etkinliklerimiz, günlük e, yaşantımız bir şekilde hep denizle bağdaşıyor. Ama biz gerçekten suya bakıyor muyuz? Ya da aynı suya baktığımız zaman herkes aynı şeyi görüyor mu gerçekten noktasında bunu sorgulamak için bence İzmir'den daha doğru bir yer olamazdı zaten.
Çünkü İzmir'in denizi de biraz böyle. Bir günde çıktığınız zaman aynı noktada farklı rüzgarları deneyimleyebilirsiniz. Aynı dalış noktasına yüz, yüz kere dalış da yapsanız her seferinde farklı şeyler görebilirsiniz. O yüzden doğru bir karar olduğunu <laughs> düşünüyorum. Buraya gelene kadar çok yoğun bir şekilde işte dalışlarım vardı. Dışarıda süren bir hayatım var. Yani bir şekilde bir koşturmacanın içindeyiz. Ama burada ortak niyetle buluşan insanlarla bir arada olmak bir anda e, Biennale olan katkımın ne olabileceği konusunda beni biraz daha odakladı ve burada olmak kesinlikle insanın düşüncelerini çok daha net bir şekilde işleme koymasını da sağlıyor. Yani aynı şeyi belki kesip biçme maket çalışmalarını belki evde de yapabilirdim ama burada olmak, bu kadar insanla, bu kadar sanatçıyla beraber bir arada olmak kesinlikle çok besleyici. Şehirden uzak olmak, günlük yaşamdan uzaklaşabilmek de aslında oradan aldıklarımı ortaya koyabilmek için bana güzel bir odak alanı sağladı. Dalış eğitmenliğine başlarkenki motivasyonum su altında benim yaşadığım hisleri bir başkasına aktarabilme içgüdüsüydü aslında. O niyetle çıkmıştım bu yola. Şimdi aynı şeyi Biennale'de de bana bu fırsat verilmiş gibi hissediyorum. O yüzden yapmak istediğim çalışma aslında suyun altından benim gördüğüm bir kesiti yukarıya çıkartabilmek. Eğer bunu gerçekleştirebilirsem en azından e, izleyenlerle birlikte aynı histe, aynı niyette buluşabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle e, aynı zamanda marin ekolojisi eğitmeniyim ben ve su altında gerçekten çok fazla korumamız gereken değer var. Çünkü denizdeki hayat biterse karadaki hayatın devam edeceğini düşünemeyiz asla. İnsanlara sürekli bir şeyleri anlatmak, bunu korumamız lazım demek yerine en kestirme yolunu, en verimli yolunun aslında insanlara göstermek olduğunu fark ettim yıllar içerisinde. Yani ben size şimdi burada Posidonia oceanica'yı saatlerce anlatabilirim. Ama sizin onu gördüğünüz zamanki gibi bir etkiyi sağlayamayız. O yüzden e, yapacağım çalışmada da bu su altından kesitle beraber sudan bize bakan bir e, canlılığın da olduğunu göstermek istiyorum ve gay- e, gayet de üç boyutlu, gerçekten var olan ve belli bir sistemin içerisinde hiçbir sorun çıkarmadan, hiçbir çıkar çatışması yaşamadan simbiyotik bir şekilde süren bir hayat var aşağıda. Ee, onu görmek bile, yani oraya bakıp onu görebilmek aslında bu marin ekolojisi konusunda farkındalık yaratacaktır diye umuyorum. Ama temelde asıl istediğim şey, ben su altında nefes alabiliyorum ve orada yaşadığım o nefes alabilme hissini yukarıya taşıyabilmek.
Zenginleştirici bir deneyimdi. Ee, kafamda yapmak istediklerime dair o bir hayal olan, bir düşünce, konsept olan şeylerin aslında gerçeğe dönüştürmek için bir anda burada olmak bir sürü imkanın aslında yakınımda olmasını da sağladı. Ee, işte Remzi hocamla kalıp, işte sonra dışarıdan teknik olarak bir destek gerektiğinde o bağlantının burada kolaylıkla sağlanması. Yani şunu fark ettim. Bu K ikinin gerçekten çok sağlam bir network'ü var. Ve bu network aslında son üründe, yani nihai olarak ortaya çıkartacağımız eserde o mükemmelliğe ulaştıracak olan bütün detaylara da çok kolaylıkla erişmemi sağladı. Bu çok umut vericiydi benim için. Çünkü buraya gelirken kafamda neler yapmak istediğimi biliyordum, nasıl bir şey yapmak istediğimi biliyordum ama e, insanlarla konuştukça, başkalarının yaptığı işleri gördükçe benim işim de aslında derinleşti. Yani bir katman kazandı. Onun dışında burada sadece böyle bir oturup ders çalışır gibi bir çalışmak değil de hep bir arada bir topluluk hayatı da yaşadık. Hatta birlikte e, Urla'da şu anda bu ekipteki herkesin adının bulunduğu ve e, oraya gidip temizliğini de yaptığımız ve sahip, sahiplendiğimiz bir koyumuz oldu hepimizin. Bu bence çok anlamlı çünkü aynı suya bakmak derken bir anda ekipteki herkesin kendine ait bir koyu olmuş oldu. Bu da böyle bizi bir bakıma birbirine yakınlaştırdı. Daha önce hiç tekneye binmemiş olan tekneye bindi. Benim için o ekibin işleyişini görmek, herkesin birbiriyle olan iletişimini görmek, dinlemek, fikirleri tartışmak, konuşmak yeni yeni kapılar açtı. Mesela bir arkadaşımızla işte konuşurken aslında akışta bir şeyler ortaya çıkarmanın e, ne kadar ona uygun bir çalışma yöntemi olduğundan bahsederken orada kendime çok yakınlık hissettiğim noktalar oldu. Yani çok e, benzer hissettiğim noktalar oldu ve bunların hepsi bir araya gelince, yani şurada aynı masada yemek yemek bile, günaydınlaşmak, selamlaşmak, işte havuz başında oturmak, bir sohbet etmek aslında hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi görünse de arka planda sürekli her şeyi bir değiştirdi. Birbirimizin işlerine çok dokunduk. O da çok güzeldi. Yani Birbirimizin ihtiyacı olan yardımı, desteği birbirimize sağlamış olmak da çok güzeldi. Gerçekten suyun birleştiriciliği gibi burada bulunmak da aslında bu temada bizi de birleştirmiş oldu. Çok çok farklı yerlerden gelmemize rağmen, farklı e, arka planlardan gelmemize, kültürlerden gelmemize rağmen aslında ne kadar benzer e, yönler taşıdığımızı görmek de çok güzeldi. Öyle buradan ayrılırken biraz hüzünlendik yani. <laughs> Hüzünleniyoruz. Ben şahsen hüzünleniyorum.